Efendim şimdi mide küçültme ameliyatlarını konuşacağız Hakan.
Ah ah.
Yani bak rakama inanamadım. yirmi bin kişi falan yapıyormuş.
Ne diyorsun?
Gerçekten öyle böyle değil. yirmi bin kişi ne demek, ne demek, inanılır gibi değil. Kanal D Haber'in haberini ekranlarınıza getiriyoruz.
Bizim kilomuzdaki insanlara yapılmaması gereken bir ameliyatmış.
Hemen ameliyata sarılmamaları lazım.
Ama öyle olmadı. Türkiye'de bir yılda yirmi bine aşkın mide ameliyatı yapıldı.
Sağlık Bakanlığı tarafından yeni bir genelge yayınlandı. Tüm hastanelere de gönderildi.
Sağlık Bakanlığı düğmeye bastı. Obezite ameliyatlarını mercek altına aldı. Hedefte hasta ricasıyla, ısrarıyla mide ameliyatı yapan doktorlar var.
Nasıl yapılacağına dair, hangi hastaların ameliyat edileceğine dair, hangi hastanelerde yapılacağına dair.
Kolay yoldan çabuk böyle sonuç almak istiyorlar.
Obezite ameliyatlarının kriterleri zaten belliydi.
Bir defa daha netleştirildi. Artık estetik kaygılarla değil, tamamıyla sağlık kaygılarıyla ve gerçek endikasyonlarda yapılması gerektiğinin altı çizildi.
Bir otuz altı beden olayım, sıfır beden olayım bir şeyi var.
Kalıplaşma bence. Herkes aynı olmak istiyor.
Son zamanlarda böyle on on beş kilo fazlası olan ve e, obez olmayan ve ameliyat olmak isteyen bireylerin sayısında bir artış var. Özellikle genç bayanlar.
Benim gibi böyle bu ameliyata özenenlere falan asla yaptırmasınlar. Yani çok kötüyüm, kalbim ağrıyor, nefes alamıyorum, ciğerlerim ağrıyor.
Sadece Seren Serengil değil, diyet yapmadan, spor yapmadan, hayat tarzını değiştirmeden, kısa yoldan bir ameliyatla zayıflamak isteyenler bu kapıların zilini çalmaya başladı.
Bunların aslında önünü kesmek amacıyla yapılan bir şeydi bu.
Ameliyatlara gitmeleri, ameliyat yapmaları çok riskli.
Endikasyonu olmayan hastaların e, kesinlikle ameliyat edilmemesi gerekiyor. Hastaların baskısıyla, isteğiyle veyahut da araya başkalarını sokarak bu tür ameliyatların yapılmasının doğru olmadığını bir kez daha vurgulamak lazım.
Yani sağlığını düşünen birisi yaptırmaz.
Evet, bu Nur Tuğba ile onu konuşuyorduk. Genelde hanımlar daha ağırlıklı rağbet ediyor.
Hakan çok özür dilerim, sözünü kestim ama hepimizde böyle bir ara vardı.
Estağfurullah, rica ederim.
Şimdi biraz daha normalleşti. Markalar artık geniş beden aralıkları yapıyorlar. Ama eskiden herkes sıfır beden olmak zorundaymış gibi öyle bir şey empoze ettiler bize.
Doğru, katılıyorum. Ne münasebet ya.
Öyle bir dünya yok. otuz sekiz beden var, kırk var, kırk altı var, elli var, elli iki var.
Yok.
Ama herkes çok zayıf olmak zorundaymış. Zayıf olursan daha güzel olacaksın. Seni herkes daha çok beğenecek.
Beğenecek.
Yani öyle bir algı yaratıldı ve dolayısıyla da üç beş kilo fazlası olan bile acaba yaptırsam mı soru işaretini yaşadı.
Sanki bir de çok sıradan normal bir şeymiş gibi de bunu empoze ediyorlar.
Evet.
Mesela bana da birçok telkinde bulunan, düşünsene ben erkeğim bir de gelmişim elli üç elli dört yaşına torun sahibi olurum.
Bana şeydi, abi diyor şu bir şeyleri yanları aldırsam bilmem. Yani şey sanki.
Sıradan bir şey.
Geçerken aldır. Yahu sen dişi çektirirken bile yüz tane kağıt imzalatıyorlar kardeşim. Apseli bir dişi çektirirsin, Allah korusun oradan kalbini. Hani bu zorunda olmadan bıçak altına yatmamak lazım. Ben Seren'e buradan geçmiş olsun diyeyim, Allah şifa versin.
Çok geçmiş olsun.
Konuştum ben onunla daha önce de. Kız bana yaşadıklarını anlattı. Ee, sadece kızım Allah yardımcı olsun dedim. İnanılır gibi değil. Bak onu da sana anlatırım, hani şimdi bu yayında söylemeyeyim yaşadı. Böyle bir eziyet olamaz yani.
Ya çok geçmiş olsun ama yansıyan kadarını ben söyleyeyim izleyicilerimize. kırk üç kiloya düşmüş Hakan.
Ya.
kırk üç kilo. Çok geçmiş olsun dileklerimizi sunalım ve şöyle de ifade ediyor kendi sözü. dört santim kısalmış. Bu ne demek?
Ya Allah korusun mutasyona uğruyorsun.
Bu ne demek? Kemik erimesi dört santim kısalmış.
Ve bu arada da kızla konuşuyorum.
Allah yardımcısı olsun.
Diyor ki bana, Hakan bir şey yemiyorum. Yediğim, yediğimi de içtiğimi de sürekli olarak çıkarttığım için diyor e, uykum yok. Bir taraftan da böyle bir eziyet var diyor yani. Yani bunun komplikasyonları hayatı sana zehir edebilir. Bir de e, Hekim Bey'in söylediği gibi senin sağlığını tehdit eder bir boyuta geldiğinde onu teraziye koyuyorlar. Senin yaşadığın kilo problemi, obezite yaşamını tehdit edecek hale gelirse o bir tercih, tabii ki daha iyisini tercih adına operasyon yaparlar ama güzel gözükeceğim diye olur mu abi? Şeye bakıyorum, ben çok bakarım biliyorsunuz sosyal medya şeye, güzel kızlara.
Güzel kızlara.
Ya bir şey söyleyeceğim, sonsuz güzel kız var gibi. Niye? Nur Tuğba'nın dediği orada da doğru. Öyle filtreler var ki abi.
Evet.
Hepsi ne beden?
<laughs> Sıfır.
S. Artık o bile sıradanlaşıyor. Evvelden böyle sıfır beden bir ooo falan diyordum. Şimdi böyle geçiyorum. Çünkü yüz bin tane var.
Çünkü
Oraya bakarsan ama. E şimdi dediğin gibi oraya bakan bir insan da kendisinde fazlalık görüyor yani.
sağın fazla solun fazla.
Rahatsız oluyor normalinden yani.
Evet. Evet. O yüzden yirmi bin kişi orada çok önemli bir sayı.
Korkunç bir rakam, o da resmi.
Korkunç. yirmi bin kişi.
O merdiven altı falan filan ıvır zıvır neler vardır daha ucuz olsun falan filan diye yani.
Gerçekten öyle. İşte bu hayatımıza son zamanlarda maalesef güzellik kavramı altında katılanlardan bir tanesi maalesef.
Herkes aynı bakıyor ya.
Evet.